Herkese yeniden merhaba. Annemle babam geldiğinde Londra kazan biz kepçe nereleri gezdiğimizi bir vlog yaptık. Londra'nın en gezilesi yerlerini tek tek anlatacağım. Bazılarını ise sadece ismini ekrana yazarak daha hızlı geçeceğim. Greenwich, Londra'nın güneydoğusunda bulunan büyük bir ilçe. Biz de iki senedir burada oturduğumuz için artık çoğu yerini ezbere bilsek de hala görmediğimiz yerleri de var. Bu yüzden bugün tam günlük bir Greenwich gezisi yapıyoruz. Greenwich Park, Londra'nın en eski parklarından biri ve UNESCO Dünya Mirası listesinde.
Yaklaşık bir hafta boyunca gezeceğiz. Hem Londra'da hem Londra dışında. Gezerken de sizlerle de paylaşacağız. Nerelere gittik, en çok nereleri beğendiler. Daha önce gelmişlerdi tabii, o yüzden her yere gitmeyeceğiz. Bazı yerlere gideceğiz ama bakalım nerelere gezeceğiz. Bugün neredeyiz, nereye gideceğiz anne?
Bugün Greenwich Park'tayız. Ee, gözlem evine gideceğiz, müzeye gideceğiz. Yerin altından geçeceğiz. Farklı bir deneyim olacak bizim için.
Çok heyecanlıyım. Yani <laughs> çocukluğumda e, ilkokuldan itibaren öğrettikleri o Greenwich Gözlemevi'nin e, bugün görülecek olması bana ayrı bir heyecan verdi. Yani.
Evet, Greenwich Park muhteşem manzaralar sunan geniş yeşil alanları, güzel çiçek bahçeleri ve on yedinci yüzyıldan kalma Greenwich Kraliyet Gözlemevi'ne ev sahipliği yapıyor. Greenwich Gözlemevi dünyanın zaman standardını belirleyen Greenwich ortalama zamanının yani G M T'nin merkezi olarak bilinir. Aynı zamanda on yedinci yüzyıldan beri astronomi ve denizcilik araştırmaları için önemli bir merkez olmuş. Benim için bu müze hayal kırıklığı oldu. Çünkü İngiltere gibi müzecilik konusunda böylesine gelişmiş bir ülkenin şu müzeye gösterdiği özensizliği beklemiyordum. Buna rağmen her yıl dünyanın her yanından yüz binlerce turist geliyor olması tamamen bizi de kendine çeken bu sıfır meridyeni yüzünden. Yani zaman aslında burada başlıyor.
Günün ikinci müzesi olan Ulusal Denizcilik Müzesi, dünyanın en büyük denizcilik müzelerinden biri ve Londra'nın en önemli turistik mekanlarından da biri aynı zamanda. Müzede denizcilik tarihine ilişkin zengin bir koleksiyon bulunuyor ve ziyaretçiler deniz keşiflerinin, gemilerin ve denizcilerin hikayelerini keşfedebiliyor. Bu müze bugün gezdiğimiz diğer müzelerden farklı olarak ücretsiz. Buna rağmen de bugünün en büyük ve aynı zamanda en eğlenceli ve etkileşimli müzesi oldu bizim için. bin yedi yüz otuz yediden bu yana burada olan Greenwich Market, tarihi atmosferi, çeşitli el yapımı ürünler, antikalar ve yiyecek standlarıyla ünlü. Burada alışveriş yapabilir, benzersiz el işi ürünler bulabilir ve farklı mutfaklardan lezzetli yiyecekler deneyebilirsiniz. Bugünün üçüncü müzesi Cutty Sark. Cutty Sark on dokuzuncu yüzyılın sonlarında inşa edilen ünlü bir clipper gemisiydi ve şu anda müze olarak kullanılıyor. Müze geminin tarihi ve denizcilerin yaşamı hakkında bilgi veriyor. Ayrıca geminin güvertesine çıkarak orijinal detayları ve ahşap yapısını gözlemleme fırsatı sunuyor. Yani bir zamanlar Çin'den gelen çay ticaretinin önemli bir aracı olan bu dev geminin bugün neredeyse her yerine girebiliyorsunuz.
Thames Nehri'ni hep yukarıdan gördük, biraz da altından geçelim diyorsanız eğer, Thames Nehri boyunca Londra'da üç tane bu şekilde yeraltı tüneli var. Kıyıdan kıyıya yürüyerek geçmeyi sağlayan bu tünellerden bir tanesini biz de sırf deneyimlemek için şöyle bir girdik.
Bugün Londra'nın dışında Rochester şehrine geldik. Şehir diyorum ama bin dokuz yüz doksan sekiz yılında burası şehir statüsünü kaybetmiş. Bugün birlikte burayı gezdik. Şu an kapanışı yapıyoruz. Nasıl geçti sizce? Beğendiniz mi Rochester'ı?
Harikaydı.
Muhteşem.
Güzel. O zaman bakalım birlikte nereleri gezmişiz.
Bugün sabah erkenden uyandık. Londra'nın biraz dışına çıkmak için Greenwich'ten elli dakika uzaklıkta bir trenle gidilen Rochester şehrine vardık. Charles Dickens'ı mutlaka biliyorsunuzdur. Rochester bu ünlü İngiliz yazarın çocukluğunun geçtiği yerlerden biri. Dickens eserlerinin birçoğunda Rochester'ı ve çevresini tasvir etmiş ve kurgusal karakterlerine bu bölgeden ilham almış. Bu nedenle Rochester, Dickens hayranları için önemli bir turistik yer haline gelmiş. Rochester'da Charles Dickens'ın yaşadığı ve yazdığı yerleri keşfedebilir ve onun edebi mirasına dokunabilirsiniz. Her yıl Haziran ayının başında ve Aralık ayının ikinci yarısında bu şehirde Dickens Festivali de yapılıyor. Buraya kadar gelmişken İngiltere'nin en büyük ikinci el kitapçısı olan Baggins'e uğramadan da geri dönemezdik. Rochester Katedrali burada bulunan Anglikan bir katedral. on birinci yüzyılda inşa edilen bu katedral gotik mimari tarzının güzel bir örneği.
Annemle babamın daha önce de geldikleri Londra'da en çok tadı damaklarında kalan yerlerden bir tanesi Hyde Park'tı. Hyde Park on altıncı yüzyılda Kraliyet Av Hayvanat Bahçesi olarak kullanılmaya başlanmış ve zamanla halka açılan bir park haline gelmiş. İçinde yer alan İtalyan bahçeleri bin sekiz yüz altmışlarda inşa edilmiş ve İtalyan Rönesans tarzında tasarlanmış. Buradan sonra bir sonraki durağımız olan Notting Hill'e doğru gidiyoruz. Notting Hill, Londra'nın en renkli ve canlı semtlerinden biri. Portobello yolunda bulunan ünlü pazarıyla tanınır. Bir de tabii ki Julia Roberts ve Hugh Grant'ın başrolde olduğu o ünlü Notting Hill filmiyle. Ayrıca renkli Viktoryen evleri, bağımsız dükkanları ve sanat galerileriyle de ünlü. Her yıl Ağustos ayında düzenlenen Notting Hill Karnavalı da semtin en önemli etkinliklerinden biri ve bu sene yirmi yedi yirmi sekiz Ağustos'ta düzenlenecek. Westminster Köprüsü, Thames Nehri üzerinde bulunan ve Westminster Sarayı ile Big Ben Saat Kulesi ve London Eye arasında geçişi sağlayan ünlü bir köprü. Bu köprü Victoria dönemi mimarisinin güzel bir örneği ve Londra'nın simgesel yapılarından biri. Üzerinden geçerken muhteşem nehir manzarası eşliğinde yürüyebilirsiniz veya bizim gibi otobüsün ikinci katından manzarayı rahatça seyredebilirsiniz. Londra'ya bundan altı sene önce turist olarak geldiğimizde elbette en turistik yerleri gezmiştik. Hatta Londra'nın biraz dışındaki turist noktaları olan Stonehenge, Windsor, Bath gibi yerlere de gitmiştik. Bu kezse artık turistlikten biraz daha çıkıp yaşam alanlarında deneyimlemelerini istedim. Bu yüzden bir pazar günü mahalledeki yaz pikniğine gidip komşularla piknik yaptık. Yeni bir günden herkese merhaba. Tower Bridge, Londra'nın en tanınmış ve ikonik köprülerinden biri. Kuleleri ve mavi zincirli asma köprüsüyle dikkat çekiyor.
Southwark Kilisesi'nin William Shakespeare'e dair bir önemi var. Shakespeare'in birçok oyununun sahnelendiği Globe Tiyatrosu bu bölgede bulunuyordu ve Shakespeare burada yaşıyordu. Bu nedenle Southwark Kilisesi ve çevresi Shakespeare'in izlerini takip etmek isteyenler için önemli bir turistik bölge. Kilisenin hem içinde hem bahçesinde Shakespeare heykelleri sizi karşılıyor. Şimdi gideceğimiz yer daha önce Londra'nın sokak pazarları videosuna da bahsettiğim ve çok sevdiğim Leadenhall Market. Bu market on dördüncü yüzyılda kurulmuş olmasıyla Londra'nın tarihi bir pazar yeri. Viktoryen dönemde yeniden inşa edilen bu kapalı pazar şık mağazaları, restoranları ve tarihi dokusuyla ünlü. Harry Potter serisinin bazı sahneleri burada çekildiği için Harry Potter hayranları için de özel bir nokta. Bu gezinin son noktası olan Sky Garden, Londra'nın finans bölgesinde yer alan bir gökdelen. Şehrin en yüksek noktalarından birinde yer alan üç katlı serası ve muhteşem panoramik manzarasıyla ünlü. Ziyaretçiler bu ücretsiz gözlem noktasına yemyeşil bitkiler arasında dolaşabilir ve Londra'nın eşsiz manzarasını görebilirler. Londra gezimize eşlik ettiğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.